Şöyle bir düşünün, hafızanız hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğuştan gelen, değiştirilemez bir şey mi? Hani bazıları der ya, benim hafızam süperdir ya da tam tersi, of ben her şeyi unuturum. Eğer siz de bu iki kamptan birindeyseniz, size bütün bildiklerinizi unutturacak bir şey söyleyeceğim. Hafıza bir kader değil. Kesinlikle değil. O bir beceri. Ve bugün hep birlikte bu beceriyi nasıl kazanacağımızı, nasıl geliştireceğimizi göreceğiz. Hiç başınıza geldi mi? Bir ortamda oturuyorsunuz, ard arda fıkralar anlatılıyor, kahkahalarla gülüyorsunuz ama sonra biri size hadi sen de bir tane anlat dediğinde aklınıza sadece bir ya da iki tane geliyor. Peki o kadar dinlediğiniz fıkra nereye gitti? İşte bu çok basit ama çok önemli bir soru. Çünkü bu durum hafızamızla ilgili ne kadar büyük bir yanılgı içinde olduğumuzu gösteriyor. Gelin bu işin derinine inelim. İşte meselenin kilit noktası tam da bu. Bir şeyi anlamakla onu hatırlamak arasında dağlar kadar fark var. O dinlediğiniz yüzlerce fıkrayı aslında sadece tanıyorsunuz. Hani görseniz, aa evet bunu biliyorum dersiniz. Ama o aklınızda kalan bir iki tane var ya, işte onları gerçekten hatırlıyorsunuz. Gerçek öğrenmede tam olarak bu demek. Bilgiyi sadece tanımak değil, istediğiniz an aklınıza getirebilmek, yani geri çağırabilmek. Ve bu ayrım bizi asıl büyük fikre getiriyor. Hafızayı içine bir şeyler atıp sonra aradığımız bir dolap gibi düşünmekten vazgeçmeliyiz. Hayır, hafıza bir dolap değil, bizim aktif olarak yönettiğimiz bir süreç. İşte bunu anladığınız an, inanın bana oyunun bütün kuralları değişiyor. Yani aslında yol ayrımındayız. Önümüzde iki seçenek var. Bir, hafızamızın doğuştan geldiğine, iyi ya da kötü olduğuna inanıp durumu kabulleniriz. İki, hafızanın bir kas gibi, bir alışkanlık gibi geliştirilebileceğini kabul eder ve üzerine gideriz. Seçim tamamen bize kalmış. Şimdi size birinin hikayesinden bahsedeceğim. Bu sözlerin sahibi Kevin Horsley, kendisi Sınırsız Hafıza kitabının yazarı ve ilginç olan ne biliyor musunuz? Okuldayken ona disleksi teşhisi konulmuş, hatta bir öğretmeni beyninde bir hasar olabilir demiş. Düşünebiliyor musunuz? Değişimin imkansız olduğunu düşünenler için bundan daha iyi bir başlangıç noktası olamaz herhalde. Şimdi bakın yolculuk nasıl ilerlemiş. seksenlerde beyin hasarlı denilen bir çocuk, doksanlarda hafıza geliştirme teknikleriyle tanışıyor. Sadece birkaç yıl sonra bin dokuz yüz doksan beşte Uluslararası Hafıza Büyük Ustası oluyor. Yetmiyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda pi sayısının ilk on bin rakamını ezberleyerek dünya rekoru kırıyor. Yani hafıza testlerinin Everest'i denilen bir rekoru. İşte bu, hafızanın doğuştan gelmediğinin, geliştirilebilir bir şey olduğunun yaşayan kanıtı.
İşte bütün olayın özeti bu cümle aslında. Harika bir hafıza sahip olduğumuz bir şey değil, yaptığımız bir şey. Genetikle, şansla falan alakası yok. Tamamen doğru stratejileri uygulamakla ilgili. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Herkes ama herkes doğru yöntemleri öğrenerek hafızasına inanılmaz seviyeleri taşıyabilir. Peki tamam, anladık. Ama nereden başlayacağız? Hemen tekniklere dalmadan önce durmamız gereken çok önemli bir yer var. Bizi daha en başından durduran o iki tane zihinsel engeli ortadan kaldırmamız lazım. Nedir bu engeller? Birincisi o meşhur bahanelerimiz. Hani yaşlandım artık, benim vaktim yok ki bunlarla uğraşayım, ağaç yaşken eğilir, benden geçti artık gibi. İkincisi de o içimizdeki ses, o sınırlayıcı inanç, benim hafızam kötü. İşte bu ikisi potansiyelimizin en büyük düşmanı. Daha yola çıkmadan bizi durduruyorlar. Şimdi size iki farklı profilden bahsedeyim. Diyelim ki biri Bay A. Sürekli benim hafızam kevgir gibi hiçbir şey tutmuyor diyor. İsimleri aklında tutamadığından, beyninin dolduğundan yakınıyor. Diğeri de Bay B. O da diyor ki hafızam her geçen gün daha iyiye gidiyor, isimleri hatırlamak ilgimi çekiyor, ne kadar çok şey öğrenirsem o kadar çok şey aklımda kalır. Şimdi size soruyorum, bu iki kişinin beyni farklı mı? Hayır, değil. Peki hangisinin hafızası daha iyi? Cevap çok ilginç. İkisinin de. Çünkü ikisi de kendi inancını gerçek kılıyor. Beynimiz bir kehaneti gerçekleştirmek için programlanmış gibidir. Neye inanırsanız onu doğrulamak için elinden geleni yapar. Demek ki neymiş? İnançlarımız bir seçim. Bizi ileri taşıyacak, güçlendirecek olanı seçmek de tamamen bizim kontrolümüzde. Tamam, zihniyeti hallettik, inancımızı değiştirdik. Şimdi sıra geldi işin nasıl kısmına, yani pratik araçlara. Unutmamamız gereken en önemli şey şu. Hafıza bir fotoğraf makinesi değil, yaratıcı bir süreç. Yani sıkıcı bir bilgiyi alıp onu zihnimizde capcanlı bir filme dönüştürmemiz gerekiyor. İşte bunun için harika bir prensip var. D A H prensibi. Yani duyular, abartı ve hareket. Birincisi duyular. Bir şeyi hatırlamak için bütün duyularınızı işin içine katın. Bir atı sadece görmeyin, kişnemesini duyun, kokusunu alın. İkincisi abartı. Normal bir çileği unutursunuz ama ev büyüklüğünde bir çileği asla unutmazsınız. Saçmalayın, abartın. Üçüncüsü hareket. Duran bir araba sıkıcıdır ama dans eden bir araba, işte o unutulmaz. Bilgiyi zihninizde ne kadar canlı, ne kadar absürt hale getirirseniz o kadar kalıcı olur. Peki bu harika görüntüleri yarattık. Şimdi bunları nereye koyacağız? İşte burada da hafıza sarayı tekniği devreye giriyor. Ama saray falan gözünüzü korkutmasın. Zaten avucumuzun içi gibi bildiğimiz bir yeri kullanacağız. Kendi arabamızı.
Denemeye hazır mısınız? Hadi altmış saniye içinde on tane süper gıdayı ezberleyelim. Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama değil. Şimdi lütfen sadece odaklanın ve arabanızı gözünüzün önüne getirin. Hazır mıyız? İlk durağımız arabanın ön ızgarası. Oraya kocaman, kıpkırmızı bir elma sıkıştırdığınızı hayal edin. Sıkıştırırken çıkan o çatır sesini duyun, elmanın suyunun aktığını görün. O kadar büyük ki ızgarayı yamultuyor. Şimdi ön cama bakılan, sileceklerin ucuna takılmış kocaman, taneli ekmekler var. Silecekleri bir çalıştırıyorsunuz, o ekmekler cama sürtüyor, gıcır gıcır bir ses çıkarıyor. Hatta camı çiziyor. Sıra geldi sürücü koltuğuna. Kapıyı açtınız ve koltuğa oturdunuz. Ama bir dakika, koltuğun üzeri yaban mersini ve çilek doluymuş. Üzerine oturduğunuz an hepsi eziliyor. O soğukluğu, ıslaklığı, yapışkanlığı hissedin. Çok saçma biliyorum ama hissedin. Arabanın arkasına gidelim, bagajı açalım. Kapağı bir kaldırmanızla birlikte içeriden yüzlerce canlı balık dışarı fırlıyor, etrafa zıplıyorlar ve o keskin, yoğun balık kokusu burnunuza geldi mi? Ve son olarak lastiklere bakın. Bunlar lastik değil. Bunlar devasa turuncu tatlı patatesler. Arabayla ilerlerken bu patatesler yolda eziliyor, arkasında püre gibi bir iz bırakıyor. Bu görüntüyü zihninize kazıyın. Evet, tur bitti. Şimdi zihninizde o arabayı bir daha gezin. Ön ızgarada ne vardı? Elma. Ön camda ekmek. Sürücü koltuğunda yaban mersini ve çilekler. Bakın, hepsi aklınızda, hem de sırasıyla ileri geri sayabilirsiniz. Sadece bir dakikadan az sürdü. İşte yöntemin gücü bu kadar basit ve etkili. Ne düşünürseniz onu hatırlarsınız. Hafıza düşüncenin kalıntısıdır. Ne kadar doğru bir söz, değil mi? Biz az önce ne yaptık? O kelimeler hakkında düşündük, onları hayal ettik, onlarla oynadık ve sonuç hepsi hafızamıza kazındı. Çünkü hafıza pasif bir depolama değil, aktif bir yaratım sürecidir. Şunu asla unutmayın. Hafızanızın sınırlarını belirleyen tek bir şey var, o da sizin ona nasıl baktığınız. Peki, şimdi size soruyorum. Hafızanızı bir sınır, bir engel olarak görmeyi bırakıp onu en güçlü, en yaratıcı aracınız olarak kullanmaya başlasaydınız, kim bilir neleri başarabilirdiniz?